İyi dersler değerli öğrencilerim. Şimdi dün yapılan ortak sınavın sorularını çözüyoruz. Önce sabah oturumunu çözeceğim. Daha sonra da ilk fırsatta öğleden sonra yapılan sınavı çözeceğim. Birinci soruda D doğrusu var. Bir tane şekil var. Bu şekli ne yapacağız? D doğrusuna göre simetrini alacağız. Daha doğrusu şeklin köşelerinin D doğrusuna göre simetrini aldıktan sonra bu köşeleri birleştireceğiz. Birkaç tane köşeyi ifade edeyim arkadaşlar. Daha sonra diğerlerini ben arka planda belirledikten sonra birleştireceğim. Yoksa hepsini tarif edersem çok vakit alacak. Bir iki noktayı izah edeyim. Bu noktanın simetriği D doğrusuna göre D doğrusuna 4 birim uzaklıkta olduğu için bunun simetriği sağ tarafta 4 birim uzaklıktaki şu noktadır. İkinci noktanın D doğrusuna olan uzaklığı 6 birim olduğu için sağ tarafta 6 birim uzaklıktaki şu noktada bu noktanın nesidir? Simetriğidir. Şu nokta 9 birim uzaklıkta, sağ tarafta 9 birim uzaklıkta şurası bunun simetriğidir. Şu 5 birim uzaklıkta, 5 birim uzaklıkta şurası. Şu 7 birim şurası. Neyse arkadaşlar, diğerlerini ben alıyorum. Evet, tüm noktaların simetrisini almış olduk. Şimdi dikkatli bir şekilde bu noktaları birleştirerek simetriyi çizmiş olacağız arkadaşlar. Evet, böylece simetriyi almış olduk. Şimdi soruya cevap verelim. Bu noktalardan hangileri iç bölgede? F, B ve D. Zor değil ama arkadaşlar çok dikkat istiyor, onu belirteyim. Bahçe dik üçgen şeklinde olduğu için Pisagor teoremini uygulayabiliriz AC'yi bulmak için. AC'yi bulduktan sonra da istenilen cevabı bulabiliriz. Dik üçgen olduğu için hipotenüsün karesi, yani AC'nin karesi 30'un karesi artı 40'ın karesi eşittir 900 artı 1600 eşittir 2500. 2500 50'nin karesi olduğu için AC'nin uzunluğu nedir arkadaşlar? 50 metredir. AC'yi şöyle bir yazalım. 50 metre. BD'yi bulmak için önce DC'yi bulmamız lazım. DC'nin uzunluğuna x diyelim. Üçgen dik üçgen olup B'den AC'ye dik çizildiğine göre burada biz Öklid'in kuralını kullanabiliriz. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? 30'un karesi dik kenarın karesi kendisine bitişik olan hipotenüsün şu parçası ile hipotenüsün tamamının çarpımına eşittir. Yani 30'un karesi eşittir x çarpı 50'dir. 900 eşittir x çarpı 50. Şunları sadeleştirirsek x eşittir nedir? 18 metredir. X dediğimiz DC'nin uzunluğuydu. Getirelim şuraya 18'i yazalım. Bizden BD isteniyor. Buraya da Y diyelim. Bu bir dik üçgen olduğuna göre Pisagor teoremini burada da kullanabiliriz. Y'nin karesi artı 18'in karesi eşittir 30'un karesi.
Y kare artı 324 18'in karesi eşittir 900. İkisinin farkı nedir arkadaşlar? 576'dır. 576 neyin karesi? 24'ün. Öyleyse BD'nin uzunluğu nedir? 24 metredir. Evet, üçüncü sorudayız. Buradaki demir çubuklar birbirine paralelmiş. Öyleyse benzerlik kurallarını kullanabiliriz. Aralıklar eşit olduğuna göre bunların her birine şöyle K diyelim arkadaşlar. 4 numaralı demir çubuğun uzunluğu 10 metreymiş. Buna göre 6 numaralı demir çubuğun uzunluğu 2 numaralı demir çubuğun uzunluğundan kaç metre fazladır diyor. 6 numaralının uzunluğuna X, 2 numaralının uzunluğuna Y diyelim. İkisinin arasındaki farka bakacağız. Soruyu karıştırmamak için arkadaşlar şunu sağ tarafına bir de sol tarafına bakalım. İki tane dik üçgen çizdim arkadaşlar. Şuradan böldüğümü düşünün. Şunlar nedir? İkisi de 10 metredir. Y'yi şuraya çizelim. Şurası Y birim. X'i de şuraya çizelim. Köşenin Y'ye olan uzaklığı 2K. Y ile 10'un arası 2K. Bunları şöyle bir yazalım arkadaşlar. Diğerinde ne olacak? X'e kadar 3K. X'ten 10'a kadar 2K. Tabii şu köşelerin açıları farklı olabilir. Her ikisine de ayrı ayrı temel orantı teoremini uygularsak önce sol taraftan başlayalım. Y bölü 10 eşittir. Köşeye gidiyoruz. Kenarların oranına bakacağız. 2K bölü 4K. O da nedir arkadaşlar? 2K bölü 4K 1 bölü 2'dir. Şu ikisini içler dışlar çarpımı yaptığımızda ya da sadeleştirdiğimizde 2'ye eşittir 10 olduğu için y eşittir 5 metredir. Sağ tarafta da benzer şekilde temel orantı teoremini kullanırsak önce tabanları birbirine oranlayalım. X bölü 10 eşittir. Köşeye gidiyoruz. 3K bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? 5K. K'lar sadeleşir. Hatta şu 10 ile 5'i de sadeleştirelim. 1, 2. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. X eşittir nedir? 6 metredir. Bizden ikisinin farkı isteniyor. İkisinin farkı ne olur? 6 eksi 5'ten 1 metredir. Şekildeki üçgenler dik üçgen olup zaten birer açıları 90 derece. Diğer açıları da eşit verilmiş soruda. Öyleyse şu açılar nedir? Mutlaka birbirine eşittir.
Açılar eş olduğundan dolayı bütün açıları bu iki üçgen açı açı benzerlik kuralına göre benzerdirler. Benzerliği bir yazalım. ABC üçgeni benzerdir. Ne diyeceğiz? A yazdığımıza göre A eşit olan açı E açısı. İkisi nokta. Daha sonra ne var arkadaşlar? 90 derecelik B var. Öyleyse diğer üçgende de aynı açı EB. Diğer açı zaten D ile C'dir. AD soruluyor. AD'nin uzunluğuna X diyelim. Şimdi kenarları oranlayalım. İkisinde de noktanın karşısı belli. Bakın. Küçük üçgende noktanın karşısı 40 santimetre. Büyük üçgende 100 santimetre. Öyleyse küçük üçgenden başlıyorum arkadaşlar oranı yazmaya. 40 bölü 100 eşittir. Şimdi de diğer açıların karşısını kullanalım. Hipotenüsler bilinmiyor. Diğer açılar dediğimiz şu çizgiler arkadaşlar. Küçük üçgende çizginin karşısı 20. 20 bölü büyük üçgende çizginin karşısı ne? 40 artı x. Öyleyse 20 bölü 40 artı x. 40 ile 100'ü sadeleştirelim 20 ile 2 bölü 5. Hatta 2 ile 20'yi de sadeleştirelim. 1 bölü 5 eşittir 10 bölü 40 artı x. İçler dışlar çarpımı yaparsak 40 artı x ne oluyor? 50 oluyor. Buradan da x nedir? 10 santimetredir. X dediğimiz bizim neydi? AD idi. Öyleyse istenen cevap nedir? AD eşittir 10 santimetredir. Beşinci sorudayız. Benzerlikle ilgili bir problem. Zor bir soru değil ama arkadaşlar işin içerisinde daire olduğu için belki bu öğrencileri biraz zorlamış olabilir. CE ile DB birbirine paralel olduğu için arkadaşlar burada temel orantı teoremi kullanılabilir. Şurası orta köşe. Benzer üçgenlerin tabanları oranı şu an belli sayılır. Yazalım bunu. 4 bölü 10 eşittir. Her zaman ne yapıyoruz? Köşeye gidiyoruz. Köşeye gittik. 6 bölü tamamı bize CD soruluyor. Arasındaki uzaklık. Buraya da x dersek 4 bölü 10 eşittir. 6 bölü ne diyeceğiz? 6 artı x diyeceğiz. Sadeleştirelim. 2 bölü 5. 6 ile 2'yi de sadeleştirelim. En son geldiğimiz nokta 1 bölü 5 eşittir. 3 bölü x artı 6. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x artı 6 15 olur. X eşittir 9 metredir. Bize de zaten C ile D arasındaki uzaklık soruluyor. Buraya x demiştik. Öyleyse cevap 9 metredir. AB arasındaki en kısa uzaklık kök 20 olduğuna göre burada bir tane dik üçgen oluşturacağız. D ile C arasındaki en kısa mesafeyi bulmak için de ne yapacağız? Mutlaka bir tane dik üçgen oluşturacağız bu şekilde.
Kareli zeminde parçaların uzunluğu belli olmadığı için bunlara ne diyelim? Her birine AA diyelim. DC uzunluğunu bulabilmemiz için A'nın kaç olduğunu bulmamız lazım. Bunun için uzunluğu belli olan, daha doğrusu hipotenüs uzunluğu belli olan şu üçgeni kullanacağız. Dik kenarlar A ve 2A olduğuna göre Pisagor teoremine göre A'nın karesi, kısa kenarın uzunluğu A, uzun kenarın uzunluğu 2A olduğu için 2A'nın karesi 4A kare eşittir. Kök 20'nin karesi, o da ne? 20. 5A kare eşittir 20 olduğu için A kare buradan nedir? 4'tür. A kare 4 ise A nedir burada arkadaşlar? 2'dir. Eksi 2 olamaz. Niye? Çünkü uzunluk negatif olamaz. A2 olduğuna göre bu üçgende uzun kenar ne olur? 4 çarpı 2'den 8 olur. Çünkü 4 tane A var. Şu kenar ne olur? 2 olur. Şimdi DC'nin uzunluğunu bulabiliriz. Pisagor teoremine göre DC'nin karesi eşittir 8'in karesi artı 2'nin karesi eşittir 64 artı 4. DC'nin karesi eşittir 68. Her iki tarafın karekökünü alırsak DC eşittir 4 çarpı 17 olduğu için 2 kök 17'dir. 7. soruda önce soruyu bir anlayalım arkadaşlar. Bir spor kulübünün altyapı takımını oyuncu seçmek için yaş, kütle, boy değerleri ölçüt olarak belirlenmiş. Yani bu şöyle arkadaşlar. Bilgisayar programına kişinin yaşı, kütlesi, boyu girildiğinde ekranda gördüğünüz program uygulandığında seçim yapılıyormuş. Şimdi tablodaki bilgilere göre seçimimizi yapalım. X yaş olduğu için şuraya X'i yazalım. Kütle Y, boy da Z'ymiş. Önce yaşa bakılıyor. Eğer yaş 10 ile 13 arasındaysa ve 10 sa evet deyip diğer kritere geçiliyor. Bir bakalım hangilerinin yaş kriteri uyuyor arkadaşlar. 10 ile 13 arasında 10 oluyor. Geçtik. 12 10 ile 13 arasında, bu da tamam. 10 ile 13 arasında 11, bu da tamam. Yaş kriterinin hepsi sağlıyor arkadaşlar. Evet dedik. Şimdi neye bakacağız? Kütleye bakacağız. Bakalım hangileri kütle kriterine uyuyor. Kütle kriterine 25 dahil 45 dahil bu arada olursa uyuyor arkadaşlar. 38 bu arada mı? 25 ile 45 arasında mı 38? Evet. Bu geçti. 48 oluyor mu? Bakın olmuyor. Burada ne oldu? Banu elendi. Gördüğünüz gibi kütle kriteri uymadı. Cem 41 evet oluyor. 25 ile 45 arasında. 34'te oluyor. Banu kütle kriterine takıldığı için boy kriteri olsa bile olmaz. Bu nedenle şöyle çarpı atalım. Her ne kadar yukarıdaki kritere uysa da. Yani 154 140'tan büyük ama kütleden elendi Banu.
Boyu ne olacak arkadaşlar? 140 ya da 140'tan büyük olacak. Şimdi tek tek bakalım. 145 oluyor mu? Evet oluyor. Bu geçti. 139 oluyor mu? Bakın olmuyor arkadaşlar. Çünkü 139 140'tan büyük değil. Öyleyse tam burada yani boyda kim elendi? Cem elendi. 159 140'tan büyük. Deniz de bu kriteri geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Aysu ile Deniz bütün kriterleri sağladığı için buna göre bu adaylardan hangilerinin takımı seçildiğini bulunuz demiş. Aysu ile Deniz kriterleri sağladığı için bütün kriterleri Aysu ve Deniz takıma seçilmiş oldu. Evet kıymetli öğrencilerim, böylece ortak yazılı sorularını çözmüş olduk. İnşallah en kısa sürede de diğer grubun sorularını çözüp paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.